Mesela Peygamberimiz buyuruyor. Men temesseke bi sünneti inde fesade ümmeti felehu ecru miyeti şehit. Bakın bu da bir ihbar-ı gayiptir değil mi? Bir zaman gelecek, ne olacak? İstila edecek fesat ümmetimi. Doğru mu? Yani bazen olur ya, sis çöker. İstanbul'da da olur bu. Bizim oralarda Adapazarı'nda ben çok görüyorum. Sis çöküyor. Arabayla bir metre ötesini göremiyorsun. Ne diyoruz? Sis, sis istila etti. Aynen o sisin istila etmesi gibi bir gün gelecek fesat, dalalet, sapıklık ümmetimi istila edecek. Yani ümmetim bir böyle metre önünü göremeyecek. Bir metre. Ne yapacağım ben? Nasıl yaşayacağım? Hangi ameli yapacağım? Göremeyecek. Böyle bir zaman gelecek. Bu bir ihbar-ı gayiptir. Böyle bir zaman geleceğinde kim diyor sünnetime temessük ederse, sımsıkı yapışırsa, temessük, ağaçtan düşen bir adam ağaca nasıl tutunur? Şöyle mi tutar? Böyle sarılır değil mi? Ya yani düşmemek için temessük, tam yapışmak, sımsıkı yapışmak, yapışırsa ona diyor yüz şehit ecri ve sevabı vardır. Şimdi burada sünnet deyince namazın ilk ve son sünnetleri değil, namazın kendisi aklımıza gelmelidir. Çünkü namaz da bir sünnettir. Şimdi burada anlam daralması yaşanıyor. Bazen bu, bu hadis-i şerif sanki sadece böyle çayı üç yudumda içmek sünnettir. İşte besmele ile içmek sünnettir. Efendim sağ üzeri yatmak sünnettir. Sağ ayakla çıkmak, güzel bir yere mescide girmek sünnettir. Bunlar akla geliyor. Halbuki sünnetin en başta aklımıza gelenleri feraizdir. Başta beş vakit namazdır. İmandan sonra beş vakit namazdır. Yani bizim öncelikle hepimizin namazımızı sımsıkı sarılmamız lazım. Özellikle bu asırda. Çünkü üstadımız ne diyor? Her taraftan içtimai hayat namazımızı bizden çalmak için böyle saldırıyor. Alttan saldırıyor, üstten saldırıyor. Yani altı cihatten saldırı var namazımıza. Bizler bu noktada işte bu hadis-i şerifi, hususen bu hadis-i şerifi, yani sımsıkı sünnetime sarılmak dediği hadis-i şerifi ancak o zaman kurtulabilirler. Onlara da yüz şehit sevabı verilecektir. Bu ihbarı gaybe cümlemiz inşallah mazhar oluruz. Namazımıza sımsıkı sarılmamız lazım.